Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bitkilerimin birçoğunu masanın üstüne aldım. Neden aldım? Bir önceki videoda size e, bitkilerimin susadığını ve sulama yapacağımı söylemiştim. E, fakat sulama esnasında fark ettim ki bitkilerimin birçoğu böyle kıtır kıtır bir şey tarafından yeniyor arkadaşlar. Yapraklar yeniyor. Onu da ne de fark ettim. E, dünkü videomda size e, hatırlarsanız Missus Richards'ımı göstermiştim. Bu benim dolu dolu dediğim, e, bu şekilde bana tek saksı yeter dediğim, sevdiğim Missus Richards saksım. E, bunun e, size gösterdikten sonra sulama yaparken fark ettim. Ortadaki e, birçok yapraklar döküldü arkadaşlar. Bunlar yavruları. Yani aslında ana gövdeleri falan gitti, kestim. Neyi fark ettim? Şu orta göbek döküldükten sonra simsiyahtı. İçinde böyle e, büyük bir oyuntu vardı. Onun e, bir kurtçuk tarafından, o kurtçuğu da gördüm. Onu da size e, yine bu videomun e, sağ üst köşesine koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Fotoğraflarını çektim. Önce kırk ayak gibi görünüyor arkadaşlar onlar. Onu daha önce bir görmüştüm ben ama gözüme inanamamıştım. Dedim herhalde böyle bir tane bir yerden geldi. Fakat o toprakların içinden çıkıyor arkadaşlar. Hmm. Yani şöyle anlatayım. Yemiş e, o tırtıl benim Missus Richards'ımın böyle iki, üç, üç tane bir gövde vardı. O gövdeleri kestim. Sadece bunun tepesini alarak oyuntu olan yerine kadar kurtardım. E, bunu bu şekilde diktim. Bebekleri ayırdım, buraya diktim. E, o kurtçuk inanılmaz bir şey. Yeşil, fark edemiyorsunuz arkadaşlar. Toprak renginde. Önce minik olarak toprak renginde. E, geceleri çıkıyor. Bakın dikkat edin, akşamları karanlıkta çıkan bir e, kırk ayağa benzeyen bir tırtıl. <clears throat> Sonra o büyüyor, büyüyor, büyüyor. Sanırım e, sağ üst köşede gördüğünüz gibi kocaman bir tırtıla dönüşüyor. Ben ne yaptım? Bütün bitkilerimi e, önce suladım hepsini. Daha sonra e, kurt ilacıyla, böyle böcek haşere ilacıyla, yine inzektist adı altında e, bir ilaç, onunla sulama yaptım.
Gerçekten dolu dolu bütün bitkilerimi, topraklarımı sulama yaptım. Ve daha sonra da yüzeysel olarak bütün bitkilerimin içlerine, göbeklerine akşam hepsini ilaçladım. Ee, şöyle bir e, kanıya vardım ki yani benim evde olmadığım süreçte ilaçlama yapamadığım o süreçte e, ihmalden dolayı bilmiyorum, belki olmuş olabilir mi, bir yerden gelmiş olabilir mi diye düşünüyorum. üç hafta ihmal ettim. Ee, hepsi ilaçlandı. E, fungisit yaptım, insektisit yaptım ve topraklarını da suladım arkadaşlar. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Hepsi gayet ilaçlamadan sonra ve sulamadan sonra dolgun dolgun oldular. Şöyle göstereyim hatta size. Biliyorsunuz ki şu e, Hotspinkler benim buruşuk buruşuktu, böyle cansızdı ve e, kaçta yaptım? Gece on birde yaptım arkadaşlar. on birde bütün sulama, ilaçlama işlemlerini bitirdikten sonra e, sabaha kadar bünyesine suyu çekmişler. Bakın ilaç lekeleri üzerinde var. Birçoğunun göbeklerine varasıya deli gibi ilaç yaptım arkadaşlar. Yani e, ilerlemesin, e, topraktaki e, larvalarını, yumurtalarını da varsa eğer yok etsin diye. E, tabii bu yeterli olacak mı? Hayır. üç gün geçsin aradan. üç gün sonra tekrar ilaçlama yapacağım. E, bunu şundan dolayı söylüyorum. Gece çıktığı için fark edemeyebiliyorsunuz. E, aslında var. Şöyle gözlemlerken o yenmiş yaprakları bakın, e, yok burada değil. Ya bildiğiniz şey gibi kemiriyorlar. Salyangoz gibi işte, hani kelebekler bir şeyler, e, uçan uçan e, o hayvancıklar böyle kemirirler ya, öyle kemirme var. Hmm. Hepsi de yok ya, bir iki tanesini gördüm ama ben e, korkumdan tabii ki hepsini ilaçladım. E, size nasıl göstersem bilemedim. Şu an e, bir tane e, saksı diktim aslında. Şu, şunu göstereyim bakın, şu, şurada. Bunları e, diğer balkondan getirmiştim. Hmm, nerede? Aslında bunda da ya vardı da şöyle yaprakları bildiğiniz kenarları kemiriyorlar ya. Yani size belki bitkileri gösterirken e, denk gelirse size tekrar e, o konuyu, yani bu konuyu açar, e, tekrar anlatırım. E, bilemiyorsunuz, anlayamıyorsunuz, e, nasıl olduğu, nedir ki bu diye e, size e, kafanızda soru işaretleri yaratıyor.
İlaçlamalarınızı sakın ha ihmal etmeyin. Bunu söylemek istiyorum aslında. İlaçlamalarınızı yapın. Ee, ummadığınız yerden bakın şöyle göstereyim. Bakın şurada ne var? Bakın görüyor musunuz? Şunu koparayım şuradan. Mesela bu gördünüz mü? Oymuş. Bu orta göbekten kökün, gövdenin içine kadar böyle oyarak gidiyor arkadaşlar. Bakın bu yiyor. Ee, sinsice. Ben derim ki size e, bitkilerinizin orta göbeklerini lütfen kontrol edin. Akşam göreceksiniz. Akşamları kontrol edin. Benim artık gözüm bunların üzerinde olacak tabii ki. Ee, hep şöyle sağlıklılar. Evet, hiçbir sıkıntı yok. Ama e, tazecik yapraklardan başlayarak gövdenin içine kadar giriyorlar yani. Öyle e, bitkinin e, yaprak dökülmesine ve e, ölmesine sebep olabiliyorlar. Ben alt yaprakları falan hep böyle hava alsınlar diye kopardım. E, sıkışmış olanları elimden geldiği kadar almaya çalışıyorum. Maşallah, çünkü çok dolu dolu oldular. Bunu size anlatmak istedim. Yani evet, e, Richards'ım maalesef çok güzel bir saksıyken bu hale geldi. Hiç önemli değil. Richards bebeklerim var, bunlar var. E, demek ki ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Toprağına da ilaçlı su verelim. Hem nematod olayından, e, biliyorsunuz nematod da içindeki o aşırı nemden dolayı oluşan e, larvalardan, ne bileyim e, bakterilerden e, bitkiler böyle köklerde nematodçuklar olarak kayıp verebiliyoruz. Onlar da bitkimizi kaybetmemize sebep oluyor. Dolayısıyla bunları da e, her sulam ayda bir kere bile olsa olmadan, olduktan sonra geç kalabilirsiniz, olmadan e, sulamalarınızı yapın. Ben e, hep ıslaktı orta göbeklere varasıya, full nemliydi bitkilerim. Buraya çıkardım. Bakın şöyle rafları hep e, daha çok güneş ve daha çok hava alsınlar diye boşalttım. Akşam çok uğraştım. Gece ikiye kadar bitkilerimle uğraştım. Şu an e, hepsi kontrolüm altında. Hiçbir sıkıntı yok. Sağlıklılar çok şükür. E, bir daha olacağını e, inşallah düşünmüyorum ama bu e, herkesin saksısında, yani ilaçlayıp hani böyle yüzeysel ilaçlayıp da bende yok demeyin. Bir anda ortaya çıkabiliyor. E, sonuçta bitki bakın sık sık o kadar böyle sıklaştılar veyahut da işte toprağımız e, Nemden veya bakteriden e, akşamları kelebekler uçuşabiliyor, işte sinekler gelebiliyor, e, kelebekler gelebiliyor, dediğim gibi e, ışığa gelebiliyorlar ve onların bitkilerimize konarak taşıdığı bakterilerden e, her şey olabilir. Sonuçta bitki yani bu, bilemeyiz. E, mantar çok şükür hiç olmadı. E, ufak tefek güneş yanıklarım haricinde mantarım yok ama e, unlu bitim, unlu bitim de olmadı. Sadece e, ne vardı? Şu tepe çeliğini aldım, onu da göstereyim. E, nerede? Demin gözümün önündeydi. Şu, şu, şu. Afterglow arkadaşlar. Biliyorsunuz Afterglow'da sizlerle paylaşmıştım. Ee, bunun orta göbeğinde böyle yapış yapış e, bir durum vardı. O da belki yine e, yani hayvanlardan böyle e, ne diyeyim ya, unlu bit olayından, insektis, herhangi bir bakteriden oluşmuş bir e, durum olabilir. Yani nasıl anlatacağımı da bilemedim şu an. E, ondan kaynaklı olmuş olabilir ama e, bitkimize zararlı mıydı? O da zararlıydı. Yani sonuçta orta göbek karardı, yapış yapıştı ve o yaprakları aldım, temizledim. Defalarca ilaçlayarak çok şükür bakın buradan e, cluster olarak sanırım iki bunda e, iki veya üç, bir de şurada yandan bir tane bebeğimiz geliyor. E, ne oldu? Bitkimizi bu şekilde kurtarmış olduk. Yani her ne kadar bitkimizi ilaçlıyoruz, evet, e, gözümüzün önünde kontrol ediyoruz desek de olabiliyor, yani kaçınılmaz olabiliyor. Hepsi şu an e, kana kana hem sulandı hem de e, arkasından ikişer kez e, peş peşe yine altından çıkana kadar e, ilaçlama suyunu da verdim. E, artık önümüzdeki günlerde emin olun daha canlı, daha diri olacaklardır inşallah. Hotspinkler kızarmaya başladılar. Bunlar da burada e, daha fazla hava alsınlar, esinti alsınlar ve kuruma gerçekleşsin diye bu şekilde çıkardım, dizdim buraya. Bir iki gün daha burada dursunlar. Ee, bir kez daha ilaçlama yaparak hepsini tekrar yerlerine, raflara alacağım arkadaşlar. Evet, umarım Bir nebze faydalı olmuştur bilgim. E, sizler de e, akşamları bitkilerinizi e, derim ki kontrol edin. Kontrol altında tutun. E, toprağımız her ne kadar e, özel bir yerden almaysa, toprağımız e, çok kaliteli olsa da bile e, olabiliyor. Maalesef olabiliyor. E, ha biz ne yapıyoruz? Evet, solucan gübresi, yanmış ahır gübresi ilave ediyoruz. Onlardan da olabilir mi? Evet, onlardan da olabilir. Hem büyümelerini etkiliyor ama bir yandan da belki diyorum, belki ondan da olabilir mi? Olabilir. Aralarından e, küçük küçük otlar çıktı ilk başta. Şu an ot mot yok. E, yani hepsi gayet güzel, coşkulu bir şekilde büyüyorlar. Şu an ışık nasıl bilmiyorum ama inşallah karanlık değildir. Size böyle bir bilgi e, aktarmak istedim, paylaşmak istedim. E, üzülmeyin diye, bitki kayıplarınızın önüne şimdiden geçebilin diye böyle bir e, paylaşımda bulunmak istedim. Umarım faydalı olmuşumdur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.